Gel öyle gel. Burada pay var, korkma. Gel. Gel gel, payın var. Tamam, çok güzel. Tamam, buraya da geç şimdi bu tarafa. Devam et öyle. Sağ yap. Duracaksan daha ileride durdur. Gel. Gel gel. Güzel bir parkur buldum. Bu parkuru kimseye söylemeyeceğim. Ya Binali abi ya, sen nereden buluyorsun da? Ve her kanala oturdun bugün ya. Binali abi ne yapıyorsun sen, her kanala oturdun bugün ya?
Kanalları açayım ki arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Çok sağlam oturmuşsun yalnız bu sefer. Aa. Hay Allah seni ya. Senin orada ne işin var ya? Eyvah. Ne yapıyorsun Serkan?
Abi lastik havalarını 30'a indireyim. Kar için 34-35 vurmuştuk. Gerek kalmadı artık.
Sevdin mi bu offroad işini?
Sevdim.
Güzel mi?
Güzel.
Alalım sana da bir araba. Hiç çamur olmamışsın ama.
Olur.
Çamur olmadan offroadçu olur mu?
Bir de babasına sor.
Öyle eve temiz gidilir mi?
Bir de babasına sormak lazım.
En rahat sensin abi vallahi. Hiç ayağını çamura basmadın ha.
Vallahi bu iyi yani. Vallahi iyiymiş böyle ya.
Oh. İyi.
Hafta sonu ben böyle her türlü geziye gelirim yani.
Böyle geziyor herkes gelir.